Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Bugün 28 Nisan 2024. Yeni bir video ile karşınızdayız. Stjordal'da Remark diye bir arazi var, bir bölge var. Oradayız. Ben size birazdan ileride bir tane küçük baraj var. Orayı göstermek istiyorum. Norveç'in akarsu enerji potansiyelinin nasıl yüksek olduğunun bir örneği bu aslında. Şimdi oraya doğru yola çıkacağız ama önce bir şöyle etrafımı göstermek istiyorum. Şu ileride böyle gezi parkuru var. Şöyle ileride arka tarafta gezi parkuru var. Burada böyle yol devam ediyor. Şu arka tarafta da Stjordal'ın golf sahası var. Biz şimdi şu yoldan devam edeceğiz kıymetli dostlar. Yola çıkıyoruz. Evet, bu bölgede küçük akarsular var ama derin vadilerde aktığı için üzerine hemen küçük de olsa bir tane baraj kondurarak, baraj kurarak elektrik enerjisi üretiyorlar. Norveç'te evlerin ısıtılmasında, arabalarda mesela, ondan sonra fabrikalarda falan genelde elektrik enerjisi kullanılıyor. Çünkü zaten akarsu bol, zaten vadi bol. Önemli olan onu kontrol altına almaları gerekiyor. Dolayısıyla burada da onların örneklerinden birisini göreceğiz. Ben daha önce buraya gitmiştim. 2 sene kadar önce yaklaşık olarak oraya gitmiştim. Şimdi tekrardan gidiyorum. Bu sağlı sollu arazilerde daha önce gezmiştim. Şurada da küçük bir tepe var. Orayı da görmüştüm. Şimdi ise bu önümüzdeki yoldan devam ederek karşıdaki evlerin arasından geçerek aşağıdaki vadiye inip size oradaki akarsu üzerindeki küçük barajı göstermek istiyorum. Oradaki baraj gölünü göstermek istiyorum. Evet, Norveç'te çok sayıda böyle irili ufaklı diyelim artık şeyler var. Çiftlikler var. Şu anda bildiğimiz anlamda çiftlik olarak kullanılmıyor olsa bile İnsanlar hayatlarını devam ettiriyorlar. Böyle biraz uzakta olan köyden ya da şehir merkezinden uzakta olanlardan inek falan besleyenler var, at besleyenler var. Ondan sonra koyun işiyle uğraşanlar var. Ama geri kalanlar genelde sadece ev olarak kullanıyorlar. Çiftçiliği bırakmışlar. Evet, bu arazide de dediğimiz gibi böyle güzel evler var. Norveç'e has kırmızı boyalı, beyaz boyalı evler var. Ama artık çiftçilik yapılmıyor. Üzerinde sadece yaşıyorlar. Mesela şu karşıda da bakın kıymetli dostlar. Yine böyle evler var. Orada böyle koyun keçi diyelim artık besleyebilirler. Çünkü bahçesi görünüyor. Şu ortada normalde bir tane göl görünüyor ama şu an yoktur. Genel olarak kurumuş. Şimdi yolumuza devam edelim. Evet, burada karşımıza bir tane arkadaş denk geldi. Evet, Norveç'e has kırmızı boyalı, Barış Manço'nun şarkısında olduğu gibi aşı boyalı dediği şekilde kırmızı boyalı Norveç evleri. Böyle güzel manzara. Evet, şimdi yolumuza devam edelim. Ben dönüşte unutmazsam fotoğrafını çekerim. Şimdilik yola devam. Evet, Norveç insanı doğayla iç içe yaşamayı çok seviyor. Şehir merkezinde apartmanda yaşıyor olsa bile mümkün olduğu kadar hafta sonlarında, ders şeyden sonra, gün içerisinde işten sonra gidip bir fasıl doğada gezip tekrardan geri hayatına devam ediyor. Burada da o doğayla iç içe evlerden birkaçını görüyoruz. Aslında burası dediğimiz gibi çiftlik evi. Evet kıymetli dostlar, ben geçen hafta şu karşıda gördüğümüz tepeye gitmiştim. Evet, Stukkåsen tepesi diye geçidi, oraya gitmiştim. Şimdi dediğimiz gibi bu arka tarafta kalan baraj gölüne gideceğiz beraber. Derin bir vadide beraberce görelim.
Evet. Norveç evlerinin, çiftliklerinin özelliği burası bakın. Üst tarafı saman falan koymak için, alt tarafı hayvan beslemek için. Şu ortadaki beyaz depo, şu sağ taraf ev. Yine burası da başka bir depo ve hayvan barınağı. O şekilde dizayn ediliyor. Genelde bütün Norveç çiftlik evleri öyle. Şimdi biz artık inişe geçiyoruz. Aşağıdaki nehire ulaşmak üzere. Evet, bu sene geçen yıla göre şey geçiyor biraz. Bu dönem yağışsız geçiyor. Hafif sıcak geçiyor. Dolayısıyla fırsat bulmuşken, yağmur falan yokken gezelim diyerek yola çıktık. Biz o ilk geldiğimiz zaman normalde 2022'nin Eylül-Ekim aylarıydı herhalde. Buralar tamamen yemyeşildi. Şu anda daha tam ilkbahar mevsimine girdik ama tam uyanmadı. Onun için biraz böyle sakin diyelim artık. Bakın yine burada mesela şey var, bir tane patika yol var. Karşı taraftaki gezinti alanlarına gidiyordur. Belki ilerleyen zamanda biz de şansımızı deneriz. Evet, kuş seslerini duyuyorsunuz. Böyle. Evet, sağlı sollu kuş sesleri. Şimdi işimi önce bitireyim, sonra dönüşte kuşlar kalırsa sesini çekeriz. Evet kıymetli dostlar. Burada bakın şeyler var. Böyle yeni yetişmiş orman ağaçları var. Normalde bir yeri kestikleri zaman çok fazla aradan bekletmeden hemen orayı yeniden yeşertiyorlar. O yeniden ağaçlandırıyorlar. Burada da öyle yeni yetişmiş fidanları görüyoruz. Burada yine bakın orman arabalarının, ormancıların gidip geldiği yol sanki öyle izi görünüyor. Belki bir deneme yapılabilir.
Evet, şimdi karşı taraftan araba seslerini duyuyorsunuzdur belki. Çünkü hemen karşıda şeyler var bakın. Böyle çiftlik evlerine giden, köylere giden, bakın. Orada bir tane ev gördünüz. Yol var. Dolayısıyla orada daha önce gittik, video falan çektik. Evet, kaymak için gitmiştik. Oranın yolu buradan geçiyor yani karşıdan geçiyor. Evet kıymetli dostlar, bu sağ taraftan gidildiği zaman ileride şey var, göl var. Baraj gölü ile başka bir tane daha göl var. O gölün kenarındaki Hitta dediğimiz yazlık kışlık evlere gidiyor. Buradan gidildiği zaman ise bizim o gideceğimiz baraj gölü ve şelalenin olduğu yere gidiyor. Biz şimdi buradan devam edeceğiz. Bakın bu ileride de o dediğim normal evler, ondan sonra çiftlik evleri görünüyor. Burası derin bir vadi. Şimdi yolumuza devam edelim. Burası artık normalde arabaların kolaylıkla gidemeyeceği yer. Sadece belki arazi arabalarının, barajda çalışanların, ormancıların gidebileceği yol. Böyle bir dik yol burası. Evet, yavaş yavaş sesi duyulmaya başladı. Evet, buradan bakın hemen baraj gölünü göstereyim size. Şu ileride bakın. Artık baraj gölü. Küçük bir tane baraj gölü ama sonuç itibariyle burada büyük iş görüyor. Elektrik üretimine büyük katkısı var. Hatta bu baraj gölünün daha aşağısında bir tane daha minik baraj gölü var. Oraya daha önce gitmedik tabi de harita üzerinde görünüyor. Dolayısıyla dediğim gibi mümkün olduğu kadar akarsuların üzerinde bol miktarda baraj kuruyorlar ve elektrik üretiyorlar. Norveç normalde, evet, Norveç normalde elektrik üretiminde dünyada önde gelen ülkelerden birisi. Ama peki neden şeyi çok pahalı diye düşünülebilir? Onun sebebi de ürettiği elektriği İngiltere'ye falan satmasıymış.
Evet, şimdi burada bir tane daha kıymetli dostlar yol ayrımı göreceğiz. Şimdi hemen onu da göstereyim ben size. Evet, burası da yine ikiye ayrılıyor. Onu da deneriz tabii ki. Şu soldan gidersek elektrik türbinlerinin olduğu yere gidiyoruz. Buradan gidersek de baraj gölüne gidiyoruz. Biz önce orayı bir bitirelim. Baraj gölünü bitirelim. Sonra olmazsa aşağıda şelalenin fotoğrafını falan da çekmek için inebiliriz. Evet, geldik baraj gölüne. Burası gözünüze çok büyük görünmeyebilir. Bir tane özellik var. Bakın, småkraft diyorlar. Yani küçük hidroelektrik santrali anlamına geliyor. Burada normalde kıymetli dostlar biz şu anda şuradayız. Bakın şu anda buradayız. Normalde burada dikkat edin diye göstermiş. Ondan sonra bir şey şansımıza diyelim artık. Bugün şey çok yok. Su çok akmıyor maalesef. Şurada normalde coşarak akıyordu. Bak, burada normalde coşarak akıyordu ama şu anda sadece tribüne giden su var. Şuradan tribüne giden su var. Evet, normalde buradan su akarken bura oynuyordu. İnsanın başını döndürüyordu. Ama şu anda sadece dediğim gibi şey var. Çünkü yağış çok çok fazla yok. Onun için böyle bir şey. Evet, burada böyle. Bakın, tribüne giden su orada. Buradan da hemen bir göstermeye çalışayım. Burayı daha önce görmüştük. Buradan da bir göstermeye çalışayım. Evet, biraz insanı ürkütüyor ama en azından şu ağaca güvenebiliriz. Evet. Burası da böyle. Bakın burada yol varmış. Yine bir deneyelim. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Evet, burası da böyle. Bakın. Norveç'e has ağaçlar kırılıyor, olduğu gibi kalıyor. Böyle bir durum söz konusu. Evet kıymetli dostlar, manzara böyle. Bakın ben şu arka tarafa gittim. Şuradan gittim. Geri döndüm. Burası baraj gölünün aşağı kısmı. Şöyle bakın. Aşağı kısmı.
Ondan sonra dönelim. Şurası da baraj gölünün olduğu kısım. Evet, böyle bir manzara olmuş oldu. Şimdi geri dönelim. Kıymetli dostlar, nereye dönelim? Peki baraj gölünün suyunun aktığı yere gidelim. Şeyin olduğu, tribünün olduğu yere gidelim. Manzaramız böyle ufak bir baraj ama sonuç itibariyle adamlar burada bakın suyun aktığı yeri gösteriyor. Elektrik üretiyorlar. Biz geldiğimizde şu ileriden kıymetli dostlar su çok fazla olduğu için direkt olarak akıyordu. Büyük bir şelale vardı ama maalesef şimdi yok. Evet kıymetli dostlar, baraj gölünün oradan geldim. Şimdi tribünün olduğu yere doğru şey yapalım, gidelim. Bakalım orada ne tür manzara göreceğiz. Biz daha önce gelip görmüştük tabii de. Şimdi bir de sizin için görmüş. Evet, buradan bakın gidildiği zaman kıymetli dostlar, bu akarsu gidiyor gidiyor, sonra bizim evlerin oradan gelen şeyle birleşiyor. Irmakla birleşiyor ve Stjordal Körfezi'ne dökülüyor. Dolayısıyla bu aşağıda bir tane daha şey var. Ne diyor ona da? Küçük baraj gölü var. Ufak da olsa. 1985 yılında kurulmuş burası kıymetli dostlar. Evet bakın. Şelalenin türbinleri döndürüp gelen şey şurada bakın. Elektriği ürettikten sonra gelen su burada bakın. Buradan böyle akıyor, devam edip gidiyor. Evet, normalde fazlalığı öbür tarafta akıyor. Tribünü döndürmek için bu taraftan akıyordu. Buranın manzarası da böyle kıymetli dostlar. Evet. Derin bir vadide ondan sonra küçük bir baraj gölünü ve küçük bir hidroelektrik santralini görmüş olduk. Şimdi tekrardan dönüşe geçeceğiz. Buranın manzarası dediğimiz gibi kıymetli dostlar böyle.
Evet, bu ileride yine akarsuyun boyundan devam ederseniz şurada yol var gibi sanki. Normalde şeye çıkar. Stjordal'ın çıkışına ulaşabilirsiniz. Ama biz tekrardan geldiğimiz yoldan devam edeceğiz. Şimdilik videomu burada sona erdiriyorum. Yukarıda görüşmek üzere dostlar. Evet dostlar, gezimizin ana bölümünü bitirdik. Şimdi tekrardan o çiftliklerin olduğu yere geldik. Umarım baraj gölünün olduğu yerleri beğenmişsinizdir. Şansımıza şeyimiz çok olmadı gerçi ama şelale kısmı çok olmadı ama o da belki ilerleyen zamanda kısmetse suyun bol olduğu zamanda gideriz. Ben suyun böyle az olacağını düşünmemiştim. Yine de en azından küçük bir baraj gölünü görmüş olduk. Küçük bir hidroelektrik santralini görmüş olduk. Etrafı görmüş olduk. Tekrardan yeniden şimdi dönüşe geçiyoruz. Buralara bakın kıymetli dostlar. Normalde ekili arazi değil. Buraları normalde ot biçmek için kullanıyorlar. Zaten kendiliğinde bitiyor. Onları biçip ondan sonra işte besledikleri, kendi besledikleri hayvanlara ya da böyle büyükbaş küçükbaş çiftliklerin olduğu şeylere satıyorlar ya da veriyorlardır ya da kendileri kullanıyordur. Norveç'te araziler kıymetli, araziler çok önemli. Normalde tarlalara ekilebilen, dikilebilen arazilere kolay kolay ev yapmaya izin vermiyorlar. Ev yapılacaksa engebeli arazilere yapılması gerekiyor. Çünkü diğer türlü zaten arazi kendisine yetmiyor. Tarım ürünleri üretimi kendisine yetmiyor. Onun önüne geçmeye çalışmış oluyorlar.
Evet kıymetli dostlar, ilk başladığımız yere geri gelmiş olduk. Bugünkü gezimiz de burada sona ermiş oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Küçük de olsa bir tane hidroelektrik santralini gösterdik. Bir tane baraj gölünü gösterdik. Etrafı göstermeye çalıştık. İnşallah sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoma desteklemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmazsınız umarım. Sağlıcakla kalın. Norveç'ten selamlar.